KARABÜK Valiliğinden yapılan açıklamada il genelinde kar yağışının devam ettiği belirtilerek Eflani ilçesinin tamamında Merkez, Safranbolu, Eskipazar, Ovacık ve Yenice ilçelerinde taşımalı eğitime bir gün ara verildiği kaydedildi. Açıklamada ilimizde devam eden kar yağışı ve olumsuz hava şartları nedeniyle Eflani ilçesinin tamamında, KARABÜK ve diğer ilçelerde ise 25 Kasım Pazartesi günü sadece taşımalı eğitim ve öğretime bir gün süreyle ara verilmiştir denildi.
Seni korumayacağım ama.
Öte yandan Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada yoğun kar yağışı nedeniyle eğitime 25 Kasım tarihinde bir gün süreyle ara verildiği duyuruldu. Vali Selçuk Aslan'ın sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada sevgili öğrenciler, devam etmekte olan yoğun kar yağışı ve buzlanma riski nedeniyle 25 Kasım 2024 tarihinde okullarımız bir gün süreyle ilimiz genelinde tatil edilmiştir. Vali amcaları olarak tüm öğrencilerimizin bu kar tatilini bol bol kitap okuyarak geçirmelerini rica ediyorum dedi. Kamu kurumlarında görevli, hamile, engelli, çocuğu kreş ve anaokuluna devam eden anneler ve kronik rahatsızlığı bulunan personel de bir gün idari izinli sayılacak.